Evdeki hesabın çarşıya uymadığı bir başka başlıkta Merkez Bankası rezervleri. Merkez Bankası rezervleri bir süredir düşüşlerle boğuşuyor. Yine Merkez Bankası haftalık para içeren raporunu açıkladı. Burada da Merkez Bankası'nın brüt rezervlerinde 4 milyar dolarlık bir gerileme var. Net rezervlerdeki düşüş ise 2,4 milyar dolar oldu. Ve hep söylüyoruz programlarımızda swap anlaşmaları, işte o borç alınan paralar çıktıktan sonra Merkez Bankası'nın kasasında eksi 54 milyar dolar var. Eksi 54 milyar dolar olur mu diyorsunuz? Evet olur. Biz sıfırı da tüketmiş durumdayız. Şu anda Merkez Bankası'nın swap anlaşmaları çıktığı zaman kalan para eksi 54 milyar dolar. Tabii bu rakam ekonomiden anlayan, ben ekonomistim diyenler için değil ama ekonomiden anlayanları oldukça çok ürkütüyor. Zira önümüzde Arjantin ve Lübnan gibi iflasını veren örnekler var. Sri Lanka'yı da yine bu son süreçte ekleyebiliriz. Ve maalesef Türkiye ekonomisi de dört nala bu güzergahta ilerliyor. Dilerseniz Merkez Bankası'nın rezervlerine yakından bakalım.
Merkez Bankası'nın uluslararası rezervler ve döviz likiditesi 23 Eylül haftası verileri açıklandı. Merkez Bankası'nın brüt rezervleri 23 Eylül haftasında 3 milyar 933 milyon dolar azaldı. Brüt rezervler 110 milyar 804 milyon dolar seviyesine geriledi. Brüt rezervlerin 7 milyar 132 milyon dolarlık kısmını ise Uluslararası Para Fonu IMF'nin SDR'leri oluşturuyor. Merkez Bankası'nın net rezervleri de bir önceki haftaya göre 2 milyar 430 milyon dolar azaldı. Net rezervler 9 milyar 670 milyon dolar seviyesine indi. Merkez Bankası'nın swaplar hariç net rezervleri ise bir önceki haftaya göre 300 milyon dolar seviyesinde kötüleşti. Swaplar hariç net rezervi eksi 53 milyar 250 milyon dolar seviyesinde hesaplandı. 23 Eylül haftasında Merkez Bankası'nın emanet paraları yani swap tutarı 1 milyar 134 milyon dolar arttı. Merkez Bankası'nın emanet swap paralarının tutarı 62 milyar 922 milyon dolar seviyesine yükseldi.